Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, bildiğiniz gibi havacılık sadece tek bir bileşenden oluşan bir e, oluşum değil. Burada bir uçuş yapılıyorsa birçok insan emeğiyle yapılıyor bu uçuş. Ve çoğunda da maalesef biz bazı e, yerlerde çalışan arkadaşlarımızı görmüşüz. İşte elinize bir uçuş planı al- alıyorsunuz. <clears throat> Onu hazırlayan dispatch'inden, işte onunla ilgili e, onu basandan, getirenden, aşağıda sizin yer hizmetlerini yapan arkadaşlarımıza kadar herkesin bir emeği var o uçağın kalk- kalkmasında ve şirketin karında. Siz baktığınız zaman çoğu bu görmediğiniz insanlar aslında işlerin çoğunu yapıyorlar. Ve bunlar da genelde emeklerinin karşılığını şimdiye kadar alamadılar Türkiye'de. Özellikle yer çalışan arkadaşlarım T G S, T S S gibi ve diğer e, havacılık şirketlerinde yer hizmetlerini veren arkadaşlarımız şimdiye kadar, bugüne kadar maalesef hak ettikleri maaşları alamadılar, hak ettikleri sosyal hakları alamadılar. Bildiğiniz gibi son dönemlerde açıklanan maaş zamları da aslında özellikle Türk Hava Yolları özelinde e, çok düşük. Yani siz enflasyonu dikkate aldığınız zaman bu açıklanan maaş zamları <clears throat> insanların geçinmesine, yaşamasına yetecek kadar değil. Yani bu insanların sonuçta bir aileleri var, çocukları var. E, bir, daha önceki videoda da söylediğim gibi insanlara eğer tepeden bakarsanız, elitist bir yaklaşım sergilerseniz, ya biz size bunu veriyoruz kardeşim, bununla idare edin. İşte bu size bizim hak, e, sizin yaşamanız için nasıl yaşamanızı biz söyleriz ve bu kadar parayla siz yaşamaya devam edeceksiniz anlayışıyla devam ederseniz, verirseniz bu zamları verirsiniz. Şirketin bir tarafından da karı açıklarsınız. Şirket karını milyar milyar dolarlar ve bu şirket karıyla da övünürsünüz. Ama kendi çalıştırdığınız ve yaşattığınız insanlara bu yaşam tarzını veya evini geçindiremeyecek yaşam tarzında reva görürsünüz. Onun için hakkı yenen, emeğinin karşılığını alamayan herkes için burada bir şeyler söyleme ihtiyacı hissettim ben. Ee, maalesef birileri mutlu olmadığı zaman, birileri evini geçindiremediği zaman siz mutlu olamazsınız. Yani bu ekonominin temel kuralı da budur. Sosyal hayatın temel kuralı da budur. Bu insanlar bu verdiğiniz maaş zamlarıyla, uçmuş kiralarla, işte gıda fiyatlarındaki artışlarla, bu zamla mutlu olmayacaklar, geçinemeyecekler. Bunu siz de biliyorsunuz. Bir taraftan şirketin zammını açıklarken, şirketin karlarını açıklarken bir taraftan verdiğiniz bu zamlar ve kıstığınız sosyal haklar. Şimdiye kadar bakın Türk Hava Yolları'ndan ayırdınız, T S S'yi kurdunuz. Yani o da ayrı konu aslında. Onları da çok tartışırız da. Yani nasıl bir iş hayatı öngörüyoruz? Hani e, ne diyeyim, şirketler eliyle taşeronlaşarak büyüyen bir iş hayatı mı öngörüyoruz? Evet, öyle öngörüyoruz. Maalesef öyle gidiyor. Yani e, sen kendi çalıştırdığın insan ayırıp başka bir şirket kurup daha ucuza çalıştırma yöntemini tercih ederek şimdiye kadar geldin. Onların sosyal haklarını aldın elinden. Ve bu arada da tabii ki ben patronlara bir şey demiyorum veya işverenlere bir şey demiyorum. Ama işçi örgütleri tamamıyla bu işlerin dışındadır. Kimsenin hakkını savunacak durumda değillerdir. İşverenler ne kimi isterlerse başında o vardır ve o istedikleri o sendika başkanı veya sendikanın yönetiminde kim istiyorlarsa o vardır ve onlar istediklerini yaparlar. Öyle bağırış çağırış bilmem ne falan onlara bakmayın siz. Onlar çoğu böyle hikaye, işte kamuoyuna e, bir e, fikir yaratmak için, ya bak biz mücadele ediyoruz demek için e, söyle, yaptıkları söylemler ve yaptıkları davranışlardır. Sonuçta Türkiye'de yıllardır e, işverenlerin dediği olur. Burada tabii hem e, siyasilere hem e, ne diyeyim e, işverenlere de şey düşüyor. Artık onlardan e, işçi örgütlenmeleri bu işi yapamadıkları için artık onların insafına kalmış durumdayız. Yani onlardan talep eder haldeyiz. Onun için ben özellikle T G S, T S S, Hava, e, Havaş, Çelebi falan gibi e, bu şirketlerin çalışanlarına verdikleri e, zamlar konusunda bazıları iyi zam verdiler ama genelde e, verilen zamlar düşük. E, normal piyasa şartlarını karşılar seviyede değil. E, bunların düzeltilmesi, sosyal hakların artırılması, özellikle bu T S S'de çalışan arkadaşların, Türk Hava Yolları'ndan daha önce gel- gelen arkadaşların, oraya geçmiş olanların ve Türk Hava Yolları bağlantılı şirketlerde çalışan arkadaşların sosyal haklarının iyileştirilmesi konusunda bir kez daha e, hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biz tabii burada sendik olarak, HAVA-SEN olarak her zaman e, mağdurun yanındayız bir kere. Ancak şunu da söylemeden e, söylemek durumundayım. Bizim kontrolümüz dışında, HAVA-SEN kontrolü dışında veya Havasen'le irtibata geçmeyen hiçbir oluşumu e, bizim adımızı kullansa dahi destek veremeyiz. Çünkü biz belli prensiplerle e, bu sendikal mücadeleyi yürütüyoruz. Yani kimseye bağımlı değiliz. Kimseden icazet almayız bu işleri yapmak için. Ama e, kendi başımıza, ya biz şimdi başımız dara düştü. E, biz ne yapalım? E, HAVA-SEN bu işte mücadele ediyor ve iyi de mücadele ediyor, iyi de yapıyor. E, konuşuyorlar da, onlar söylüyorlar da. E, biz e, kendi başımıza işler yapalım. Böyle bir şey biz kabul etmiyoruz arkadaşlar. Biz çünkü bizle irtibata geçeceksiniz. Biz bir yöntem belirleyeceğiz. O yöntem üzerinden gideceğiz. Bu hem kanuna uygun olacak, hem ülke şartlarına uygun olacak, hem de mücadeleci bir yöntem olacak. Ee, onun için bazı arkadaşlar bazı sosyal medya hesaplarında falan görüyoruz. Ee, bizim kontrolümüz dışında olanları da biz kabul etmiyoruz. Onu da ayrıca belirtelim. Mutlaka bizle irtibata geçeceksiniz. Bizim e, şimdiye kadar gelen tecrübelerimiz var çünkü. O tecrübelerle devam edeceğiz. Ama dediğim gibi Türkiye'de e, maalesef e, bu yer hizmetlerini veren arkadaşların hakları yendi şimdiye kadar. E, hep işverenlerin hesabı asgari ücretle çalıştırayım, en düşük maaşla çalıştırayım, hiçbir sosyal hakkı vermeyeyim, hiç masraf yapmayayım, e, sekiz saat değil on sekiz saat çalıştırayım mantığıyla şimdiye kadar gelen bir iş hayatı var. Buna artık herkesin bir dur demesi lazım. Yazıktır, günahtır. E, yani biraz vicdan sahibi olmak lazım. Hem siyaset açısından söylüyorum, siyaset yapmayın diyor arkadaşlar da genelde maalesef ülkede her şey siyaset.
Bu işte bir e, et, el atmak lazım ve bu mücadelede de HAVA-SEN her zaman çalışanın yanındadır. Hakkın yanındadır, daha doğrusu onu söyleyelim. Yani neyse e, olması gereken biz onu isteriz ve onu söyleriz. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.